Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. The genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. Three string jeans and an air-breathing shark. Mega action game control and skating in the park. A pharaoh booster bling bling. What do we make of this? Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny'nin gemi yolculuğu.
Johnny Test'te paket var.
Neymiş o?
Bilmiyorum.
Kimden geliyor?
Bilmiyorum.
E sen ne biliyorsun ki?
Bugün yapacağım bir sürü teslimat olduğunu. Hoşça kal.
Tuhaf bir adam değil mi?
Bence de öyle. Hadi artık paketini açsana.
Paket mi geldi?
Kimden geldi?
Bu gerilim bizi öldürüyor.
Hı? Ailecek daha çok dışarı çıkmalıyız bence.
Aç şunu.
Seni tebrik ederim Johnny. Behemoth gemisinde aileyle 5 günlük gemi yolculuğu kazandın.
Ailece daha çok dışarı çıkacağız.
20 kat yüksekliğinde bir gemi, mükemmel havuzlar, dev kaplıcalar, kaykay parkı ve yakışıklı gençlerle dolu. Ve enfes bir et müzesi.
Babanız ve ben siz olmadan tatile çıkmayı öyle çok istiyorduk ki. Son kısmı yüksek sesle mi söyledim?
Evet.
Çocuklar gemide kaybolmayacağına göre çocuğumuz yokmuş gibi davranabiliriz.
Bize uyar.
Hazırlanmaya başlayın Test ailesi. Çünkü rüya tatiliniz şimdi başlıyor.
Hadi bavullara.
Ben yolculuk piyangosuna katıldığımı hiç hatırlamıyorum.
Burnuna pis kokular mı geldi yoksa? <laughs> Okyanus, yolculuk, pis koku, iğrençlik. <laughs> Kimin umrundaki? Gemi yolculuğu zamanı bebek.
Unutmayın, sizi çok seviyoruz.
Ve daha sonra yemekte buluşana kadar çocuklarımız yokmuş gibi yapacağız, tamam mı? Hoşçakalın.
O zaman biz de ailemiz yokmuş gibi yaparız.
O halde ben de köpeğimi getirmemiş gibi yaparım.
Evet, burada diyor ki kayakla atlama, 9 delikli golf sahası ve kendi ördek fabrikanı yap oyunları varmış. Önce hangisini yapalım?
Önce piyangoya katılmadan bu yolculuğu nasıl kazandığımı öğrenmek istiyorum.
O zaman Kaykay Parkı'na gidiyoruz.
Oh!
Kaplıca mı? Et müzesine doğru tango yaptığımızı sanıyordum.
Onun için bolca zaman var. Şimdi rahatlama zamanı.
Haklısın. Derin doku masajı yaptıracağız.
Ve hiç çocuğumuz yok.
<laughs>
Girmeden önce aynı erkekten hoşlanmayacağımız konusunda anlaşmalıyız.
Geçen sefer çıkan sorunlardan sonra kabul ediyorum.
Ha?
Hepsi senin olsun.
Hayır, hepsi senin olsun. Tamam, bornozlarımızı tekrar giyelim ve kaçalım. Ay.
Hayvan sevme bahçesi. Yarış pisti mi? Vahşi orman safarisi mi? Bu gemide her şey var.
Dolaşmaya devam edelim. Kaykay Parkı burada bir yerde olmalı. Hadi.
Neden Kuzey Kutbu'ndayız?
Porkbelly haritası, geminin rotası.
Değiliz. Porkbelly'den yeni çıktı. Ama yine de gemiye doğru gelen bir buzdağı var.
Merak etme, eminim kaptan görmüştür ve şu anda dönüyordur.
Uhu! Merhaba arkadaşım.
Ha, olamaz.
Eugene, neden kaptan üniforması giydin acaba?
Bildiğiniz gibi çok zenginim. O yüzden lüks bir gemi yaptırıp sahte bir mektupla aile yolculuğu kazandığınızı düşünmenizi sağladım. <laughs>
Piyangoya katılmadığımı söylemiştim ama sen beni takmadın.
Bedava bir yolculuk. Bedava yolculuğu kim istemez ki? <laughs>
Ve artık ailenle gemide olduğunuza göre gemiyi şuradaki buzdağına çarptıracağım. Gemi batarken Susan'ı kaçıracağım ve kalbini sonsuza kadar kazanacağım. <laughs> Ben küçük kızlar romantik buzdağına çarpma aşk hikayelerine bayılıyorum.
Keçileri mi kaçırdın?
Tabii ki ben aşığım.
Bu gemiyi bir buzdağına çarptırmana izin vermeyeceğim.
Evet, bunu söyleyeceğini biliyordum. O yüzden
Evet, bedava yolculuktan nefret ettiğimi kayda geçmek istiyorum.
Aynen.
et müzeme gideceksiniz ve sonunuz gelecek. <laughs>
Oh!
Benim olacaksın Susan Test.
İşte bütün pis çocuklardan kurtulduk.
Merhaba Susan Test.
Pis çocuk demişken.
Oh, olamaz. Gemi bir buzdağına çarptı. Seni romantik bir biçimde kurtaracağım.
Aa, peki ya ben?
Oh, ama doğru. Her şey halloldu. Seni kurtaracağım tatlı Susan.
Tatil piyangosuna katılmamıştın değil mi?
Hayır.
Bu yolculuk Eugene'in kız kardeşimize çıkması için tuzak mıydı?
Evet.
Buradan kurtulmamız için bir planınız var mı?
Hayır.
Evet. Hayır, bu değil.
Ne?
Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Aha!
Ha?
Burnuma pis kokular geldiğini söylemiştim.
Bizim için bir şey var mı?
Şu an üstünde.
Aa, kesinlikle sormayacağım.
Hadi gidelim.
Filikaya atlayın. Önce kadınlar, çocuklar ve ben.
Neden beni filikalardan uzaklaştırıyorsun?
Çünkü sadece ikimiz için özel bir şey yaptırdım. Tada!
Uşak güzel. Ama seninle ona binmektense batmayı tercih ederim.
Gerçekten mi?
Hey, şu lüks filikaya bakın.
Pekala, planım ve yolcularım çabucak suya düştü.
Yeni planın ne şapşal kaptan?
Aslına bakarsan önerilere açığım.
Çocukları bulmamız gerekiyor.
Ama daha et müzesini bile gezmedik.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Evet.
Merhaba anne. Merhaba baba.
Harika çocuklarımız var.
Köpek de müthiş.
Ya, yemin ederim bu çok romantik ve mutlu bir son olacaktı.
Ben de yemin ederim bundan kurtulursak seni mahvedeceğim.
<laughs> Yine en iyi planım değildi.
Yüksek bir yere çıkalım.
Aa, gemi parçalanacak.
Aa, merak etmeyin. Tek düğmeye basmamla çalışan bir acil durum hava yastığı sistemim var benim. Aa, ay. Bu hayatımın en kötü günü olmalı.
Pekala, çıkıyorsak bile en azından ailece çıkıyoruz.
Hep birlikte çığlık atmalıyız. Oo, güvendeyiz.
Okyanusun dibine mi vurduk?
Heh, o kadar sürmedi bence.
Hı?
Pekala, sahil güvenliği arayıp bizi almalarını söyleyeceğim.
Aa, o kadar acele etme kaptan. Aileme birinci sınıf tatil sözü verdin ve bunu gerçekleştirene kadar da gitmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Hey! Garson!
İçecekleriniz burada. Vejeteryan burgerleriniz de geliyor. No.
Daha yukarı. Aa, daha yukarı.
Bu 1970'lerde bir San Francisco komününde servis edilmiş ilk etsiz et oluyor. Ve bu dilim ise zamanında 14. Louis'e servis edilmiş.
Vay canına.
Eugene! Dikkat et!
Dikkat et!
Johnny için C reytingi.
Johnny! Pekala, işte oyun.
Harçlığımın hepsine Porsuk Dövüşü 9 Watson'ın intikamı oyununu almak istiyorum.
Dükkana köpekler giremez.
Ne köpeği?
Ben köpek değilim. Ben sadece beynindeki bir hayalim o kadar.
Pekala, işinizi halledin ve...
Bas gaza baba, oynamam gerekiyor. Hadi baba.
Johnny'nin odası. Rahatsız etmeyin. Yani siz.
Porsuk Dövüşü 9 oynama zamanı geldi.
Durduruldu.
Bu oyunu sevmiyorum.
Ne? Daha yeni aldım. Sadece 3 saniye oynadın. Bir açıklama yapar mısın lütfen?
Duki, artık daha yaşlıyım. Zevklerim değişti. Mesela gurme peyniri sevdiğimi biliyor muydun?
Hayır, bunu bilmiyordum.
Artık fermuarımı açık unutmuyorum. Ellerimi hijyen sabunuyla yıkıyorum. Ve olgun zevklerimi yansıtacak bir bilgisayar oyunu istiyorum.
Ne gibi?
Sanırım bir ara dükkana daldığımızda gördüğüm bir şey vardı.
Vay be. Bu harika. Toksik Savaş Saldırısı 4.
Oh, Toksik Savaş Saldırısı 4. Bir numaralı oyun ve müthiş bir şey. 5 farklı seçenek sunuyor ama bir sorun var ki hiç paran yok.
8 eski oyunumu artı porsuğu artı kötü günler için sakladığım hediye kartımı istemeyerek de olsa takas ederim. Çabuk ol köpek. Bu berbat oyunların ve hediye kartımın karşılığında Toksik Savaş Saldırısı 4'ü istiyorum.
Köpeği görüyor musun?
Dostum, dükkanda köpek falan yok. Hadi şimdi oyunu ver bana.
Toksik Savaş Saldırısı 4M reytinglidir. Anneler 18 yaşın altındaki çocukların oynamasına izin vermez.
Hayır! Silver yapma. Beni uzun zamandır tanıyorsun. Harçlığımın çoğunu buraya yatırırım ben. Heh, ne diyorsun? Oyunu bana ver, ben de bir şey söylemeyeyim. Sen de bir şey söylemezsin ve hiçbir sorun olmaz. Ne dersin Silver?
Ya da sen bir şey almazsın ve ben de sana bir şey satmam. Bayılmak işe yaramaz dostum.
Çok acımasızsın.
Ne yazık ki oyun da müthiş bir şey. 1000'den fazla silah çeşidi, 25 çılgın harita var. Ve konusuna gelince güvenilir mega ışın kılıcınla egzotik uzaylıları yok etmen gerekiyor. Cidden köpeği görmüyor musun?
O oyunu almak zorundayız.
Ama 18 yaşından küçükler için sadece ebeveynleri alabiliyor.
Biz de öyle yaparız. Oğlunun M reytingli bir oyun aldığını göremeyecek kadar meşgul bir annem var.
<laughs>
Tamam gidelim.
Hadi Jonathan, bugün çok meşgulüm. Satın almaya karşı değilim ama bütçeyi görmek istiyorum.
Geldiğin için teşekkür ederim anne.
Acele et tatlım, annen çok meşgul.
Tamam, oyunu aldın. Annen de burada. E şimdi ne olacak?
2 iyi reytingli oyun alacağım. Ve Toksik Savaş Saldırısı 4 oyunu da onların arasına koyacağım.
Oo, bir bilgisayar oyunu sandviçi bu dahice. Annen asla fark etmeyecektir.
Ekstra masraf tüm birikimimi tüketecek.
Ama buna kesinlikle değecek. Bekle, benim birikimim mi?
Şu köpek az önce konuştu mu?
Hayal görüyorsunuz.
Hayal görüyorsunuz.
Hayal görüyorsun.
Evet, üçüncü aşamaya geçeceğiz.
Anne, ben raflara bakarken sen şunları alır mısın lütfen?
Uluslararası görüştüreyim. Bunları alacağım. Sana demedim, oğluma oyun alıyorum.
İşe yarıyor. Şu an kendi işi dikkatini dağıtmış durumda.
Daha çocuklar için kötü oyun kokusu.
Aa, çok yaklaşmıştık.
Bu oyun M reytinglidir ve küçüklerde kabuslara ve antisosyal davranışlara yol açar.
Bak açıkçası bu son göndermeyi anlamadım ama o oyunu alamazsam keçileri kaçırıp kabuslar göreceğim kesin.
Bazı şeyler için yeterince büyüdün ama M reytingli oyunlar için değil.
Belki de annen haklıdır. Belki de henüz o oyuna hazır değilsindir.
Bin silahı ve kana susamış zombileri yok etmeyi hatırlatabilir miyim acaba? Şimdi düşün köpek.
Düşünüyorum. Tamam, unutma. Erkekçe açık konuşarak onun erkek yanına hitap etmeye çalışmalısın.
Anladım. Ah, kadınlar.
Hiç sorma.
Birbirimize destek olabiliriz baba. Erkekçe bir anlaşma yapalım. Ne dersin?
Dinliyorum.
Kabul et. Evde azınlığız. Bak 1, 2 ve 3. 1 ve 2. Yani birbirimize destek olmamız gerekiyor. Biz erkeğiz. Güçlü erkekler. Kadınlar bize ne yapacağımızı söyleyemez.
Evet, hayatımızı mahvetmeye hakları yok.
Doğru. Annem M reytingli bir oyunu alamayacağımı söylüyorsa ona karşı gelebilirsin, öyle değil mi?
Unut bunu Johnny.
Laboratuvara mı?
Evet, laboratuvara. Pekala, psikopat kızlar nerede bakalım?
Hı?
Ha?
Çak bebek, hoşça kal. Merhaba, ben Robot Baba.
İşte bu. <laughs> Merhaba robot baba.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Toksik savaş saldırısı 4 lazım ve babamın alması gerekiyor.
Bilgisayar oyunları kabuslara yol açabilir Johnny.
Ve henüz robot babayı test etmedik.
O zaman sizin için test edip artı ve eksi yönlerini analiz etmekten memnuniyet duyacağız. <laughs>
Ne kadar iyi ya da kötü olduğuna.
Dair ayrıntılı notlar isteriz.
Merhaba, bir bilgisayar oyunu almak istiyorum. Benim.
Çok kötü çalışıyormuş.
Ama yangın söndürücü mükemmel çalışıyor.
Bıyığa ihtiyacım var. Evet, bu oyunu almak istiyorum.
Unut bunu Johnny.
Johnny mi? O da kim? Ben Earl. Aa!
Bu sefer yaratıcılıktan yoksun olmana şaşırdığımı söylemek zorundayım.
Bana hakaret etti. Aa!
Kenara çekil dostum, bir köpek sana nasıl yapıldığını göstersin. <laughs> Merhabalar, ben bu oyunu almak istiyorum. <laughs>
Aa, sen bir hayalsin, kahve içmeyi bıraktım, beni rahat bırak.
Oo. Ha, onunla zaten konuştuğumu unutmuş olmalıyım.
Tamam, artık resmileşti. Sanırım o oyunu asla alamayacağız.
<laughs> Ne kadar da vahşi ve eğlenceli olacaktı halbuki. <laughs>
Oo, zavallı küçük şirin çocuk. Neden ağlıyorsun?
Çünkü şiddetli bir oyun almak için para biriktirdim. Ama M reytingliymiş. Ailem izin vermiyor çünkü bana kabus gördürürmüş ve beni antisosyal falan yaparmış. İşte böyle hanımefendi.
O zaman oyunu ben senin için alırım.
Gerçekten vay be, zamane gençliğini anlayan çok tatlı bir ihtiyar.
Ama aracılık için 40 dolar isterim.
Demek istediğim beni soymaya kalkışan bir ihtiyar.
Oyunu istemiyor musun evlat?
Ne? Hayır. Bütün param o kadar. Kötü günler için saklıyordum zaten.
Ah, bak işte kötü bir gün.
O köpek konuştu mu?
Sadece bir hayal.
<laughs>
Hadi şimdi git ve bana oyunumu al.
Seninle iş yapmak bir zevkti Johnny.
Hey! Başardık.
Bu oyunu oynamak için yaşınızın tuttuğuna emin olun çünkü sizi korkutabilir.
Çok korktuk. Hadi oynayalım.
Toksik Savaş Saldırısı 4.
Derste izlediğim filmden çok daha korkutucu.
Gözlerim, gözlerim, gözlerim yanıyor.
Merak etme. Üstesinden gelebilecek kadar erkeğiz.
Ve kabus falan görmeyeceğiz değil mi?
Aa! Annemle babam haklıymış. M-rating'de oyunları oynamak için iyice büyümem gerekiyormuş.
Evet.
Aa!
Aa! Aa! Aa!